Ben sana makarnanın tamamını veririm emmoğlu. Vallahi bak, istersen şuncuk iki köfteye karşılık benim köfteden kalan patateslerin tamamını alabilirsin.
Yok yok. Yok yeme onunkileri. Ağzına sürdüğü kaşıkla yedi onları. Bak bende az kullanılmış makarna var. Şu kadarcık iki köfte karşılığı.
Ya madem benim Kamil kardeşim Vajemertan olmuş. Ben dedim hayvancağıza yazık olmasın dedim, yiyeyim dedim o köfteleri. Sen niye pişmiş aşa su katıyorsun lan? Diyarbakır karpuzu.
Oğlum, Vajemertan değil. Vejetaryen.
Vajemertan.
Vejetaryen.
Vajemertan.
Vejetaryen.
Vajemertan.
Ben de karıştırdım. Veje... Abi biz nereye düştük ya?
Bravo ya bravo bravo. Hiç uğraşma onunla. Daha vejetaryen demeyi beceremiyor. Bana Diyarbakır karpuzu diye laf atıyor bak. <laughs> Allah Allah ya. Tombalım. Gülüm şaka maka bir yana. Sen neden bizi... Konuştuk ya hep beraber. Niye ondan oldun sen?
Ya uzun hikaye şimdi. Anlatsam da anlamazsınız.
Allah Allah. Biz salak mıyız ya haşa huzurdan? Kime de bir şey sorsak anlatsam da anlamazsınız diye başlıyor laf ha.
Bak bu konuda haklısın gülüm.
Ben biliyorum.
Boy.
Katır yüzünden.
Ha, katır. Katırdan başka bir sebep olsa şaşardım zaten.
Ya iyi de gülüm. Çok affedersin. Sen burada katır yemiyorsun ki. Bak bu bildiğin %100 dana eti. Aa.
Yok yok öyle değil, öyle değil.
Peki mesele ne canım kardeşim?
Şimdi şöyle oluyor. Bu Kamil katırla arkadaş, gerçi onlar arkadaştan da yakın ya.
Evet evet.
Ha. Şimdi Kamil katırla takıla takıla olayı iyice benimsiyor. Ve katıra diyor ki, ey kadife diyor. Şimdi sen madem hayvansan, o zaman ben bundan böyle hayvan eti yersem ne olayım diyor. Hayvan demiyor yani Kamil diyor katıra.
Yani aynı biyolojik çeşitliliği yemeyi reddediyor bizim Kamil. Vejetaryen oluyor.
Vay.
Aferin gülüm sana, aferin. Biyolojik çeşitliliği reddettin ya. Aferin.
Lan Kamil. Esah mı lan? Sen şimdi et yemiyor musun?
Yok hocam. Yemiyorum ya.
Hay Allah.
Vallahi ben çok takdir ettim babam. Yani biz homini gırtlak ne bulsak güp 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 mideye indiriyoruz. Ama ton balığı kardeşim işkembesinin önüne vicdanını koyuyor. Vicdanını.
Hakikaten doğru söylüyorsun oğlum ha. Biz adam olmaya çok uzağız. Bizde o potansiyel yok.
Ya hocam şu yürüyen her şeyi yiyen adamlardan bir farkımız olmasın mı ya?
<laughs> İyi laf dedin. İyi laf dedin de Kamilciğim. Şimdi sen boğazına düşkün adamsın ya. Yani biz ondan şaşırdık da dedik yani.
Yok yok. Katır bu çocuğu iyice bozdu.
Dur sen dur. Hele bir bahar gelsin, karlar çözülsün, çiçekler açsın. Şöyle deve bağırtana doğru tam teçhizat saralım. Ben o zaman soracağım sana Kamil Bey. Soracağım.
Ne oldu lan? Rengin sapsarı kesildi ya. İşte et yemezsen böyle olursun. Oğlum her şeyden yemem ha.
Sait telefon. Sait. Telefon diyor lan. Ya Sait. Hop. Telefon diyorum.
Bana telefon gelmemesi lazım. Gelmemeli.
Sait. Kardeşim Sait. Sait. Şş, kendine gel lan. Sana değil çocuk. Bak şuna hadi. Hadi.
Ya çocuğun yüzü kül gibi oldu ha. Bembeyaz.
Allah hakikaten ya.
Hayırdır inşallah ya.